Yeni sezon hazırlıklarına Avusturya'da devam eden Beşiktaş'ta yeni transfer Orkun Kökçü, siyah beyazlı formayla ilk idmanına çıktı. S V B Derluç Kulübü'ne ait tesislerde teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer yönetiminde yapılan idmanda yirmi dört yaşındaki futbolcu, ısınma hareketlerine takımla katıldı. Antrenmanın devamında genç futbolcu, takımdan ayrı antrenör eşliğinde çalıştı. Isınma hareketlerinin ardından kondisyon çalışmalarıyla süren antrenman, yarım sahada yapılan pres ağırlıklı çift kale maçla tamamlandı. Siyah beyazlı takımın sabah çalışmasını Beşiktaş Kulübü Başkanı Serdal Adalı, Yönetim Kurulu üyesi Aykut Torunoğulları ile Futbol Teknik ve Scouting Direktörü Eduard Graf izledi. Antrenmanın ardından Norveçli teknik adam ile bazı oyuncular, idmanı takip eden siyah beyazlı taraftarlarla fotoğraf çektirip, imza dağıttı. Beşiktaş, akşam saatlerinde salonda yapacağı günün ikinci antrenmanıyla çalışmalarına devam edecek.